Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Abdullah Ağar, Türkiye'nin Yunanistan konusunda dikkat etmesi gereken detayı açıkladı. Çok endişeliyim. Değerli izleyenler, Haber Global'de bir canlı yayına katılan Abdullah Ağar'ın açıklamaları şu şekilde: Sayın Bakan'ın konuşmasında Girit ve Ege geçiyor, bütüncül yaklaştığımızda adanın Ege'ye ait olduğunu ve on iki mil meselesine Türkiye'nin izin vermeyeceği ifade ediliyor. Yunanistan bir kurnazlık yapıyor. Biz Balkan Savaşı'nda kaybettik. Türkiye'nin konsantrasyonunun başka alanlarda olduğu zamanlarda bu Yunanlılar öyle bir adımın peşine düşebilir. Bu münhasır ekonomik bölgelerle ilgili Yunanistan, Libya ile olan anlaşmayı teknik olarak engellemek amacıyla bunu kullanabilir mi bakmak lazım. Şimdi şu aklıma geliyor, uluslararası hukuk açısından tartışmalı gözüken adım için Türkiye bir açıklama yaptı. Bu adımın bir savaş sebebi olacağını söyledi. Yunanistan'ın kendisine taraf çekeceği devlet sayısının çokluğuyla ilgili ortaya koyacağı iradede, savaş konusu gündeme geldiğinde başka bir irade ortaya çıkacak, güneyde ve doğuda yaptığını söyleyip bazı devletleri arkalarına alabilirler, böyle bir denklemde Yunanistan'ın arkasında kimler yer alabilir? Beni kaygılandıran bir mesele var. Ben açıkçası Yunanistan'ın çılgınlık yapmasından endişe ediyorum. Yunanistan sürekli olarak Türkiye'nin egemenliği, münhasır bölge konusuyla, Ege'nin statüsüyle ilgili son derece korkunç ihtirasları var. Bu ihtiraslar Amerika Birleşik Devletleri'nin himayesi altında gerçekleşiyor. iki bin on dokuzda hatırlarsanız gemilerin çarpışma meselesi var. Bu korkunç bir olaydı. Abdullah Ağar'ın açıklamaları bu yöndeyken Yunanistan'ın bir başka karın ağrısı daha Yunan basınında gündem oldu. Ankara, Şam yönetimi ile on bir yıl sonra normalleşme sürecine girdi. Bu durum Yunanistan'da paniğe neden oldu. Yunan basını, bu yakınlaşmasının Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi için ciddi sonuçları olacağını yazdı. İki ülke arasında muhtemel bir deniz yetki alanlarının sınırlandırılmasına ilişkin münhasır ekonomik bölge anlaşmasının, Doğu Akdeniz'de Yunan ve Rum tarafının planlarını bozacağı dile getirdi. Türkiye'nin, Suriye'nin kuzeyinde bulunan askerlerinin bir kısmını Ege'ye kaydırma senaryosunun, Yunanistan için olumsuz bir gelişme olabileceğine de dikkat çekildi.